Maalesef yok.
Ne yapıyoruz efendim kaza yapınca?
Benzinciye koşarız veya etraftaki kişilerden yardım isteriz.
Kaza tutanağı var mı?
Yok.
Artık kağıt halinde kaza tutanağına ihtiyaç yok. Çünkü
örneğin bir kaza yaptınız. İşte burada olduğu gibi o kaza tutanağını çıkartıp üzerine doldurmanız gerekiyordu. Ama artık bunlara gerek kalmadı. Çünkü kaza tespit tutanakları E-Devlet üzerinden tutulabilecek.
Daha iyi, daha güzel. Her yerde ulaşabilirsin. Her yerde yeter ki internet olsun.
Kağıt üzerinde uğraşmakla gerek kalmaz. Daha pratik olur. Çözüm olur.
Çok uzun sürüyor. Yazması, etmesi. E-Devlet olması daha iyi bir şey, güzel.
Çok güzel olmuş çünkü artık her şey orada. Sonuçları da oradan görebiliyor olacağız.
Peki E-Devlet üzerinden kaza tespit tutanağı nasıl doldurulacak?
Kaza sonrası E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra arama butonuna kaza yazmanız yeterli oluyor. Hemen burada zaten kaza tutanağı seçeneği çıkıyor. Tutanak işlemlerine bastığınızda sizden yeni bir tutanak oluşturmanızı ya da yeni tutanağa dahil olmanızı istiyor. Buradan da eskiden geçirdiğiniz kazaları görebiliyorsunuz. Burada da şartları sizlere söylüyor. Örneğin ölüm ya da yaralanma bulunmaması gerekiyor. İşte o şartlarda yine burada yazıyor. Şartları sağlıyorum dediğiniz anda da artık tutanağın olduğu noktaya geçiyorsunuz ve E-Devlet üzerindeki kayıtlı araçlarınızdan buradan işaretleyerek, eğer emaneten bir araç kullanıyorsanız da farklı bir aracı işaretle diyerek buradaki tutanağın artık doldurulduğu kısma geçiş yapıyorsunuz.
Şurada.
Kaza bilgilerini bizden istedi E-Devlet. Burada da 4 fotoğraf eklememiz gerekiyor en az. Adresi zaten kendisi buradan işaretliyor ve kazanın açıklaması da buraya yazılıyor. Bu sayfa sonrasındaysa yine eski geleneksel yöntemde olduğu gibi E-Devlet üzerinden bir kroki çizilmesi isteniyor. Devam ete bastığınızda işlem tamamlanıyor. Hem sigorta hem de kasko firmanıza o fotoğraflar artı tutanak gönderiliyor.
Bence.